Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi böyle bir oyun oynuyoruz ve başlıyoruz. Selamun aleyküm. Geç şuraya. Geç şuraya. Selamun aleyküm. Oy arkadaşlar, reklam geldi. Oy arkadaşlar, ne oldu? Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Merhabalar. Hayır, gelme lan buraya. Bak seni itlerim. Gelmezsen tabii ama. Oğlum sen Squid Game'e takıldırdım. Gel lan. Oğlum geliyor mu halen daha? Aa! Lan. Sizi gidi sizler. Burnuna bak lan. Iy. Geç şuraya lan. Çöplüğe git sen. Çöplüğe gel. Çöplüğe git. Nasıl ölmüş? Çöplüğe git sen. Squid Game adamı. Ne lan? Sen ne de konuşamıyorsun. Oy arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey yaptım. Selamun aleyküm. Böyle bir şey koydum arkadaşlar. Lan bana böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Hani nereden? Savaşın lan. Oğlum bu öldü. Nasıl öldün lan? Ölüşe bak lan. Gözlere bak oğlum, bu ne? Geç lan şuraya. Gel Squid Game'e git sen. Kazan. Lan atamadım. Ama keşke bunu kontrol edebilseydik. Lan. Arkadaşlar gene bir şeyler oluyor. Durun arkadaşlar, ben şu an bir şeyler anda gel. This song is such a long. Ben kazanacağım lan, ben şuraya geçeyim de adam. Oğlum niye ben kazanmıyorum? Öleceksin dostum maalesef. Niye ölecekmişim? Headshot. Sen de ölmek istiyor musun? Yok kanka. Haydi eyvallah. Haydi eyvallah etti adam. Haydi eyvallah. Arkadaşlar şu an Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben kimim abi böyle. Abi bu kim? Oğlum Squid Game'e katıldık. Koşsanıza. Oğlum koşsanıza. Bu saymıyor ki. Koş. Size yardım edeceğim. Gelin gelin gelin. Oğlum ne yardım lan? Oğlum işte gelin gelin. Şu an saymasan dostum tamam. Koş abi şuraya. Lan ne yapıyorsun, deli misin? Burada duracaksın sen. Bekle burada. Hatta şimdi sayabilirsin, tamam. Kokula goce bilaşımida. Tamam sen geçtin. Hiya hiya. Lamborghini karamba. Geçin siz de şuraya bakayım. Geçin geçin. Geçin abi, çok uzaktasınız. Abi koş. Kokola Gucci bir yaşımda. Öleceksin dostum. Hareket et. Ne hareketi lan? Lan bir yerlerim acıyor. Aa! Oğlum niye adam öldürdün? Yenildi oğlum ya. Bak seni de öldürürüm bununla. Tamam ya. Koş abi koş. Squid Game. 1. Koş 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 koş. Oğlum saymadı. Oğlum sayma dedim ben sana. Say dedim. Hadi gelin gelin gelin. Yakın arkadaşlar burayı. Geçsene lan. Geçsene oğlum, niye geçmiyorsun? We are Helal. Şimdi siz gelin, siz. Geçin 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 geçin. Aa, uçuyordum. Zaten uçmanız gerekiyor yenmeniz için bunu. Uçmanız gerekiyor. Niye?
Kokola Gucci bir yaşımı da. Ho, tam zamanında geçtim. Yemin ederim lan. Tam zamanında geçtim. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Say hadi. Hadi hadi geç geç geç. Ay. Geç geç uç uç uç. Gogola Gucci bir yaşımıca. Geçiyor lan, son kişi kalmış zaten. Gel sen de gel. Gel hadi gel. Gel oğlum hadi. Hadi geç bakayım sen de. Şuradan şuraya. Siz de mi geldiniz lan? Gelin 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 gelin. Yakın arkadaşlar. Onları da çöple atalım ya. Elinden tuttum ya. Siz de buradan geçin. Sıkıldım ha. Yakın arkadaşlar. Uç lan sen şuraya. Git başımdan. Bütün herkes kazanıyor. Çekme. Oğlum sen niye bitiremedin? Geçsene şuraya vallahi ya, yemin ederim ya. Kokulan Gucci piyasımida. Oh, tam çizgisindeyim. Hareket ettin, öldün. Dostum maalesef öldün. Ölenler çöplüğe gidiyor. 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 Full sopalı kameramanlar geliyor. Ne kadar da saçma. Başka kişi geldi mi? Ho. Hey, başka kimse geldi mi? Yok abicim. Bak geldi derken o. Oğlum yemin ederim geriye git. Geriye git lan. Yemin ederim kameraman kameraman yeter ya. Allah Allah ya. Oy arkadaşlar reklam geldi şu an. Bir de şu an arkadaşlar bir şeyler Oğlum biz ne yapacağız burada lan? Oğlum yemin ederim biz Squid Game'e katıldık. Geçin lan şuraya. Squid Game'e katılmanıza ya. Oğlum biz umursamayalım, gidelim, korkmaya başladım şimdi. Öf, tam da korkaksınız. Oha lan. Radyo 7. Tamam şimdi bunları radyo 7 kullanalım. Şuraya ben bir şunu bir yerleştireyim abi. Şey. Neyse bu böyle olsun. Bu da Coca-Cola Gochi. Oğlum niye öldün lan? Oğlum ne oluyor Squid Game'e? Squid Game'e katılıyorlar kaç saattir. Abi biz koşuyoruz. Arkadaşlar en güçlü karakteri koyacağım ben. En güçlü karakter. O da Nextbot'lar. Helikopter, helikopter. Arkadaşlar sesi kapatıyorum, sese bakın.
Helikopter, helikopter.
Gördünüz mü arkadaşlar sesi? Beni öldürdüler. Beni öldürdüler arkadaşlar. Ne ayıp oldu. Neyse. Oğlum. Squid Game'in en başından başla. Abi. Arkadaşlar sese bakın.
Kofer para kofer. Helikopter, helikopter.
Ne kadar da kolaydı abi. Abi benden bilir abi. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.